Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Yine Larin'den izliyoruz arkadaşlar. Larin'e teşekkür ediyoruz. Çok güzel videolar var. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar tüm bullar arkadaşlar gidiyordu. Evet, bullar ultilerini attım arkadaşlar. Bullar kaçıyor. Güzel bir edit olmuş arkadaşlar. Evet, bir vuruyor eğitim alanındaki şeyleri arkadaşlar. Bu kadardı. Rosa 13 yüklük ultisini atıyor. Herkes Rosa'ya arkadaşlar. Broklar yani şeylerini atıyorlar, süper güçlerini. Evet, tüm Jessie'nin ultileri, evet, hep El Primo ile Sprout'a dalıyor. Beğenip abone olana Leon çıkıyor ve 5 dakika sonra Leon çıkıyor arkadaşlar. Evet, Lori Leon Las kapatıyor. Lord Enzel. <laughs> Evet, Leon'la şeyli arkadaş oldular şu an. Yıldız gücünü bastı, öldürdü Shelly ama yanlış anladı. Evet, Mortis'le bir arkadaş oldular. Bakalım. Bu kadardı. Evet, Tik ışınlandı. Oo, cehenneme düştü resmen arkadaşlar. Evet, Bibi vuruyor B'ye. Bir canı kaldı. <laughs> Arkadaşlar. Evet, Poco 18 yüklük B'ye vuruyor. Ve bir canı kaldı. Knockout Poco. Garloş. Evet, Mortis Piper'lardan kaçıyor. Piper'lar vuruyor görmeden. Şu an ortada Mortis. Ve kaçtı ama öldü sonunda. Pilot Colette Edgar. Evet.
Efendim oğlum.
Efendim oğlum. Hızlı gelin, sever misin?
Sevmem.
<laughs> Sevmem diyor. <laughs> Sevmezmiş.
Sevmezmiş.
<laughs> Güzel bir edit. Evet, Piper. Üf, üf, ne oynuyor arkadaşlar bu? Bayağı iyi oynuyormuş. Üf. Gerçekten güzel oynuyor Piper. Ultisini attı Mr. P. Oha, ultisi çok yüksek. Üf be. Ultisine bakın arkadaşlar. Colette hüzünlü bir şekilde ve sonra seviniyor arkadaşlar. Güzel bir edit olmuş. Shelly var.
Evet, of, güzel bir şeyler yapmışlar. Daryl falan kostümlerini değiştiriyorlar. Sen kapıyı çal, ben konuşurum. <laughs> Evet. Arkadaşlar tık tık diye ve <laughs> orası bu çocuğu. Mortis bakıyor. Ama iki tane arkadaşlar kadar yazdan kusura bakmayın. Evet. Üf, tüm Dynamite'lar Crow'a ultilerini falan atıyorlar. Bir sürü karakterlerden şey yapmışlar, edit. Arkadaşlar güzel olmuş. Uf, Edgar atladığı gibi ölüyorlar. Ama burada da bir edit var. Shelly hüzünlü birazcık. Nita, Colt. Çok güzel çizimlerini yapmışlar yani. Animasyon gibi bir şey. Bayağı güzel olmuş ama. Gerçekten güzel olmuş. Aynı sahne uykum gelen kabusu gerçek, inanılmaz gerçek. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Güzel olmuş bu da. Üf, karakterlerden güzel kostümlerden falan güzel bir şeyler yapmışlar. Yine güzel bir edit arkadaşlar. Bibi. O Bibi'nin güzel fotoğraflarıyla edit yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel olmuş. Arkadaşlar daha çok bu videolardan istiyorsanız bu videoya 100 like atın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O Minecraft şeyinden oldu. Amber ultisini atıp. Evet. Amber'la yerleme yapmışlar arkadaşlar. Güzel olmuş bu da. Ailem hep şey diyor, neden odadan çıkmıyorsun?
Yani benim bir odam var.
Evet.
Hani orada oturabiliyorum falan. Yapabiliyorum. Güzel.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz.
Hepinize görüşürüz.